Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, sizinle bugün Gods of Arena oyunumuz oyununun serimizin beşinci bölümündeyiz. Evet. Söyleyemedim. Hemen hızlıca bahis oynayarak başlayacağım. Bildiğiniz gibi görev vardı. O görevi yapacağım. Sana verdim ama hadi bakalım. Bu arada oyunun sesini kıstım olabildiğince. İki tık arttırdım yani olabildiğince ol- olmasa da kıstık biraz. Umarım fark eder. Bu arada iyi seçim yaptık. Bakalım bahis kaç tane kaldı? üç tane kalmış. Şöyle envanter geldi. Çelik yağmuru bak, bu okçu için çok iyi. Roma kılıcı. En son hatırladığınız üzere hatırlarsanız şey gelmişti. Kalkan gelmişti Murmillo için. Bu arada bence mızraklı alır çünkü mızra o mızrağın şey özelliği var. Öldürme özelliği var direkt tek vuruşta. Ee, ne diyecektim ben? Neyse, diyeceğimi unuttum. Bu arada gördüğünüz gibi dediğim özellik vardı. Öldürdük. En son dediğim gibi Murmillo yapmıştık. Casio'nun kalkanı vardı. Murmillo kalkanı. Ben ikinci arenaya geçmekle hızlı, acele ettiğimizi anladım. Bir daha yapmayız umarım. İyicene geliştikten sonra Murmul, aa, ne Murmillo'su? Üçüncü arenaya ge- geçeceğiz. O yüzden e, olabildiğince gelişmeye bakacağım. Şimdi öncelikle şu görevden başlamayalım. O çok zor çünkü zorlanır. Evet. Bu arada bunu da geçemeyeceğiz gibi. Şöyle okçular hemen vursun. Hemen Blade Dance olsun. Bu arada bizim dev öldü. İkinci okçunun özelliğini kullanmayacağım. İki, round ikiye saklıyorum. Hemen başlar başlamaz yapalım. Şöyle Blade Dance'ı da çakalım. Evet. Alırız bence ya. Biraz zorlandık ama neyse.
Evet. Ah be, Cassius öldü. Tam da özelliği dolmuştu. Aldık bu arada. Şu e, bizim üç mü uç, ah konuşamadım. Bak yine interneti kapatmayı unutmuş.
Sokak, şehir, hatta
Evet. Ee, en son şey aklımdaydı. üç uçlu mızrak kullanan adam. Aa bak yirmi beş macera tamam. İyi ayakkabı geldi. Güzel ayakkabı geldi. Hmm. Hayatta kalan son adamla beşe beş maç kazandı. elli macera tamamla, yirmi beş macera tamamladık. yüz düşmanı tuzağa düşür. Onu yapmaya deneyeceğim. Şimdi bu ayakkabı üf, her yönden iyi. Tamam, bu boşta kaldı. Satalım o zaman. Durmasın boşuna. Şimdi e, benim bu eleman için A almam lazım. Savunma yedi. Savunma on bir, saldırı beş. Şöyle güzel bir şey bulursam onu alacağım. Bir daha almamak üzere. Belki demin gördüğüm güzeldi ama sağlık olsun, neyse. Bu arada gözükmüyor. bin altı yüz seksen. Neyse. Aa bak Rat-, Ratiarus. Bu iyi bir şey olması lazım herhalde. Şimdi düşünüyorum ki keşke onu alaydım. Karşıma çıkanı. Bak kırmızıya dokunamadım. Tamam iyi. Bunu alalım. Hiç yoktan iyidir. Şöyle. A tuzağına düşürsün yeter bana. Ölümcül vuruş. Murmillo içinmiş sadece. Neyse. Eşkıyaları soy görevini de yapalım. Bu arada ran-, e, arenamızda, ikinci arenada hiç dövüş yapmadık. Bu bölüm yapmaya başlayalım bence. Bir bakalım zor mu geçecek, kolay mı geçecek.
Belki ileride şu dev adam var ya bizde. Yani biraz büyük adam olan var ya. Onu belki satarım, başka bir adam alırım onun yerine. Çünkü ben onu kullanmak istiyor muyum bilmiyorum tam. Ama belki ileride böyle gü- güzel bir çekiç falan gelirse ona veririm. İşe yarar yani. Bahis. Hadi az kaldı. Sana vereceğim çünkü mızraklısın diye ama kör çıktı. Ama vurunca da vuruyormuş ha bizimki, tamam. La üst üste dört kere vurdun. Hadi bari kazan bunun üzerine. Helal be. Tamam. Son bir el kazanmak kaldı. Değil mi? Evet. Onu da bakacağız kime verirsek artık. Hadi bir dövüşümüzü yapalım. İnanamıyorum. Arenaya ayak takımının girmesine izin verecekler. Demek siz Sıraküzalılar misafirleri böyle karşılıyor. Evet, dövüş başladı ve hepsi de şey çıktı. Yakın dövüş. Aa, dondurdu. Bizim ağ atan adam ağ atsa da okçulara çelik yağmuru özelliği, ah bas, yanlış bastım ya. Ağ atma özelliği, ay ne ağ atması, çelik yağmuru özelliği olan yaydan almak lazım. üç tane ok atıyor özelliği o. Bu arada zor, o blade dansı kaçırmasaydım zor geçmeyecekti muhtemelen. Ya bak, tam vurduğum şey yaptı ya. Mızraklıyı tekledi. Bence alabilirdik de benim hatam. İki kere kaçırdım Blade Dance'ı. Orada okçular aldı. Bizimkiler neye bekliyor acaba? Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayın, benim yapabileceğim bir şey yok. Dediğim gibi kapılar kapalı zaten. Yine de geliyor mu? Geliyor. Çıkarsam paramı vermez diye çıkmıyorum şimdilik. Bari iki yüz elli de para yani. Demirciden şöyle bakalım.
Ben bu adama güzel bir çekiç istiyorum ama şöyle hayvani. Yayı satardım ama bana daha çok yay lazım zaten. Komple. Hadi bir seni alayım. Çünkü en son bir görev yapacaktım. Onun için alıyorum. Bu arada seni bir deneyeyim. Hadi. Bir kere denemiş olayım. <clears throat> Bu arada bizim büyük eleman öldü sayılır. Bütün hasarı o yedi. Ya da bizim o elemanda kötü zırh var. Şöyle Blade Dance bu sefer kötü kullanmadık. Ama çok hasar yedi. Ölecek. Şöyle hemen. Yok, geçemiyoruz. Olmadı. Neyse, biz böyle büyük görevlere uğraşmayalım o zaman şimdilik. Şeylerle uğraşalım. Bir bakalım hiç yoksa nedir? dört bin iki yüz. Bu Gaul muydu? Gaz, evet Gaul. Bu arada seni alacağım. O zaman para biriktirelim. Onun için alalım. Hadi bak, son dövüş. Bak, alır bence bu. Uzun e, menzilli olduğu için biraz daha. Bunun alacağına inanıyorum. Evet, inandığım gibi de oldu. Ama hasarı fazlaydı. Ölme nasıl? Ha, iyi. Bu arada başarımı tamamlamış olduk bunun sayesinde. Ve çok güzel bir kılıç aldık. Artık bahislerle işimiz kalmadı. Şimdi kılıç kaç vuruyor? Kılıç şans. Bu arada çok iyi vuruyor diyemeyiz. Ben daha iyi bir şey bekliyordum açıkçası. Seni satarım bu arada. Murmillo zaten bir tane var. Başkasına gerek yok. Şimdi şu konvoy görevini yapabiliyor muyduk biz?
Bu arada bizim bu büyük elemanın zırhları çok kötü olmalı. Çünkü hemen ölüyor. Oysa ki onun şeyi daha güçlü. Can daha fazlaydı herhalde. Alırız ya. İlk roundu alırız da ikinci roundu bilemiyorum. Tek okçular kalmış. Boşuna kullandım şeyleri. Ok özellikleri, okçuların özellikleri. Evet. Bari Cassius gitmeden güzel bir hasar versin. <clears throat> Verdi de açıkçası. Hop şöyle Blade Dance'ı ölmeden bir çak bakalım. Öldü bu arada. <clears throat> Şimdi biraz daha para kasalım gaz. Ben bir şu ok görevini yapayım. Okçu için ya da ben okçuya o dört bin iki yüzlük yayı almayayım ya. Belki ileride bir tane okçu yeter derim, bırakırım. Bir tane mızraklı alırım onun yerine. Olabilir yani. Olmayacak şeyler değil. O dört bin iki yüze vereceğime şu büyük elemana zırh alırız. Cassius ölecek gibi. İyi ölme. İyi tek adam. O zaman iyi. Alır bizimkiler bu arada bunu. Kolay. Cassius ölmeden şunu bir çakalım. Tamam, işimiz daha da kolaylaştı. Şöyle ikisine de çak. Tamamdır. Şöyle bir tane yay alsam yeterli. Ay ne ay yay yok. Yanlışlıkla ay ne dedim, neyse. Hmm, yay yok burada da.
Evet, çok da ama pahalı. Hadi seni alalım. Şimdi bütün elemanlara yay, yaycı yapıp yay vereceğiz. Geçici bir süreliğine. <clears throat> Seni arkalara atalım ki <clears throat> kaskın yok, hemen geberirsin. Nasıldı ya bu? Yay görevi sadece uzak mesafe silahlarını sar bir takımla. Herhalde bir savaşa girsem şunu kazanırım herhalde. Hadi bakalım. Bence bizimkiler alır. Hadi bakalım. Şu çelik yağmuru dolsa da hemen atsam. Rakip de kullanıyor. Ve bizimki çelik yağmuru kullanıyor. Tamamdır. Evet, yapmak istediğim buydu. Güzel bir yay verdi. Böyle yavaş yavaş görevleri de tamamlayacağız. Hemen şunları eski haline getirelim. Murmilo'ya geri dönsen. Şöyle sen de Gaul'un. Sana şunu alalım artık. Sana da zırh lazım yani. Ters oku. Senin elindeki çelik yağmurlu. O yüzden seninkini alıp diğerine vereceğim. Senin mızraklığın da iyi, bu da iyi. Seni muhtemelen mızrakçı yaparım. Yeni eleman alırsam şey yaparım. Evet, bu aslında bu daha iyiymiş. Buna verelim. yirmi bir, yirmi dört, yirmi dört.
Sadece üç hız eksikliği olacak. Ona da gerek yok. Onun için şu yayları satalım. Evet, biraz daha paramız oldu. Hızım düşecek biraz ama olsun. Bu saldırısını engelliyorum, bunu satalım. Tamam, bence şimdilik biraz da olsa iyiyiz. Hadi bakalım ne varmış. Alamayacağız ama şu dört bin sekiz yüzlüğü mü alsak diye düşünüyorum. Ee, şöyle üç yıldızlık bir görevlerden devam edelim. Bu gö-, bu bölümde fazla bir şey yapamadık ama neyse. Böyle yirmi dakika yirmi dakika bütün videoları yapmaya çalışacağım dediğim gibi. Ah, boşuna kullandım. Çelik yağmurunu hemen kullanalım. Bizim elemanların hepsi dondu. Evet, özellikleri ikinci randa saklıyorum. Hemen başlar başlamaz şunu vuralım. Şöyle breakdance'ı da çakalım. Şöyle Pers okçunun ok yayıyla da vuralım. Hiç yoktan görevi tamamlamış olduk. O iyi. Demirciden bakalım. Bu altın zırh en iyisi herhalde. Bunlara göre. Sana da altın zırh alalım. Sana da altın zırh giydirelim. Ay, altın diyorum. Deri zırh giydirdik adam. Hadi bir el daha atarız.
Alırız bence ya. Bu arada muhtemelen e, dev adamın zırhları kötü olduğu için böyle kolay ölüyordu. Gnaeus adamın adı. Artık dev adam demeyeyim de Gnaeus derim. Cassius'u birinci sıraya mı alsam acaba? Kalkanlı diye adamı en başa mı almam lazım acaba? Yoksa kalkanlıyı o Gnaeus'u mu versem kalkanlı? Kararsızım. Onda fikriniz varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Yazmazsanız da ben kendi şeyimi yaparım. Neydi? Kendi fikrimi yaparım. Blade Dance çakamadım, o kötü oldu. Aa, Cassius öldü. Hani ölecek sandım, ondan bastım. Boşuna basayım dedim bari. Bu arada arkadaşlar e, ben demiştim ya para kasabilirim diye, kasmamıştım. Ama görüyorum ki ne çok yavaş ilerliyoruz. Onun için bölüm dışında muhtemelen bir sonraki bölüme kasa, kasmış geleceğim. Biraz sadece görev yaparak, şu yan görevleri yaparak para kasacağım bunları. Şunları yapmayacağım, bu böyle yan görevleri yapmayacağım. Bunları videoda yaparım. Bunları yaparım sadece. Şunu da yapmayacağım. Evet. Bir sonraki bölümde bol parayla başlayacağım. Umarım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bir şey satın almayacağım. Sadece para kasacağım dediğim gibi. Hepsini video içinde satın alacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kusura bakmayın kusurlarım için. Bay bay.